İçten.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz tanınan bir simasınız. Gelecek Partisi'nde de e, konuşmalarınızda etkili e, insanların e, değer verdiği ve dikkat ettiği kişiliksiniz.
Eyvallah.
Ülke seçim sahtına girdi. Yani görünen o E Y T ile bu daha da belirgin hale geldi. Daha önce E Y T ile ilgili hükümetin açıklamaları var. Bugün E Y T çıktı. Önce buradan başlayalım mı? Ne diyorsunuz?
Evet, AK Parti hükümeti yapmam dediği her şeyi maşallah yapıyor. Bazen yapmam dediği ve yaptığı şeyler de hayra vesile oluyor. Ondan dolayı da e, iktidarı tebrik ediyoruz. Tabii E Y T'nin çıkmış olmasından memnuniyet duyuyoruz. Ben de aynı zamanda bir E Y T'liydim. Memnuniyetim de biraz da ondan kaynaklı. Ama Gelecek Partisi ilk kurulduktan sonra hemen yaptığı işlerden biri E Y T sorununa köklü bir çözüm önerisiyle kamuoyunun karşısına çıkmış ve e, düşüncesini net bir şekilde ortaya koymuş ilk partidir. Ee, devam eden süreçte de altılı masadaki diğer siyasi partiler de E Y T ile ilgili gerçekte de el birliğiyle bir kamuoyu oluşturdular. Ve E Y T'yi çıkartmamasından daha farklı bir alternatifi de AK Parti'nin yoktu. Yani alternatifi kalmamıştı. yirmi bir yıldır iktidarda olan ve yirmi bir yıldırdandır da E Y T ile ilgili sorun vardı bu ülkede ancak çözülmemişti. Yani AK Parti en güçlü olduğu zamanlarda bile E Y T sorunu o zaman da vardı ve çözmemişti. Kamuoyu baskısı ve muhalefetin bu konudaki yapmış olduğu yoğun çalışmalar sonucunda E Y T çıktı. Bu anlamda hem Altılı Masa'ya teşekkür ediyorum, hem Gelecek Partisi'nin de bu konuyla ilgili ortaya net, açık bir şekilde kamuoyuna paylaştıran ilk parti olduğu için de Sayın Davutoğlu'nu da ve Gelecek Partisi'ni de kutluyorum.
Evet. Şimdi bu hareketle artık seçim sathına da çıkıldı diyebilir miyiz? Seçimle ilgili e, birçok endişe var. E, hem e, sandıkların sahip çıkılması, oyların gerçekten e, sayımında bir yanlışlık, aksaklık ya da e, kafa karışıklığı olabilecek şeyler olup olmaması noktasında ciddi tartışmalar da var. Biz seçim saati, sizce seçim ne zaman olur? Haziran'da mı olur? Bir ay erkene alınacak tartışması var. Erkene mi alınır? Bu noktada neler söylersiniz?
Ya Gelecek Partisi'nde Genel Başkan Yardımcısı olan İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız e, Serap Hanım'ın, Profesör Doktor Serap Hanım'ın bu konuyla ilgili net bir tezi oldu ve kamuoyuyla paylaştı. on dört Nisan'dan sonra yapılacak bir seçimde Tayyip Erdoğan'ın adaylığı söz konusu olamaz. Bu net bir şekilde ortada duruyor. E, tabii Tayyip Bey bunu, e, Sayın Cumhurbaşkanı bunu yapar yapmaz bu tartışılabilir. Ancak meşru olmayacaktır. Meşru olarak da görmüyoruz. Dolayısıyla Haziran ayında yapılacak bir seçimde Tayyip Erdoğan'ın artık aday olması mümkün değildir. Ee, Dolayısıyla seçim sürecine de aslında girmiş bulunmaktayız. Şu an Türkiye seçim statında. Artık bundan geri dönüş de yok. Tabii kamuoyunun şöyle bir beklentisi de var. Bunlar ülkeyi teslim ederler mi, etmezler mi? yirmi bir yıllık iktidarın getirmiş olduğu bir vesayetçi bir yapı da var. Bu değişime asla izin vermezler gibisinden bir yaklaşım da var. Hayır, Türk siyasal tarihinde dersimize çalışacağız. Seçimle getirdiklerimizi de seçimle götüreceğiz. Aynı İstanbul seçimlerinde, belediye seçimlerinde ve Ankara Büyükşehir Belediye seçimlerinde olduğu gibi. Yani bu ülke kimsenin babasının malı, mülkü değil. Bu ülkede yönetici olanlar halkın oyuyla gelirler ve halkın oyuyla giderler. bin dokuz yüz kırk yediye kadar o, o zamanki sistemde tek parti sistemi vardı. Çoklu parti sistemine geçtikten sonra da bu ülkenin kurucu olan unsurları bu ülkenin anahtarını Adnan Menderes'e teslim etmişlerdir ve saygı duymuşlardır. Dolayısıyla ben e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da aynı üslubu takılacağına inanıyorum, inanmak istiyorum. Ama en niyetinde buna karar verecek olan milletin kendisidir. E, ancak şunu da yapmaya çalıştı AK Parti, biliyorsunuz. Oyun devam ederken oyunun kurallarını değiştirdiler. Neden dolayı? Korktular. Ne yaptılar? Bakın bu ülkede kendi il başkanları, ilçe başkanları, il yönetici olan avukatları on beş Temmuz darbe kalkışmasından sonraki stratejiler sonucunda Adalet Bakanlığı'ndan açığa almışların yerine kendi parti üyeleri olan avukatlarını aldılar. Ve bunları hakim ve savcı olarak atadılar. Avukat süresindeki hizmeti de Adalet Bakanlığı'ndaki hakimlerin ve savcıların hizmet yılına eşitlediler. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu, il Yüksek Seçim Kurullarını kendilerine yakın olan kişilerle doldurmaya çalıştılar. Buradaki maksat şu: evet, iktidar her seçimde maalesef müdahil olur. Bazı yollara da başvurur. Ama şimdi artık farklı şekilde kendi ekibini kurarak seçimlere müdahale etme gibi bir yola girebilir. Öyle bir yola girmesine biz zaten Gelecek Partisi olarak da, Altılı Masa olarak da asla müsaade etmeyiz. Altı siyasi parti bir araya geldi ve altı siyasi partinin gündemdeki en, en önemli konu seçim güvenliğiyle alakalıdır. Ve bununla ilgili bir komisyon kuruldu. Bunu da kamuoyuyla paylaştılar. Seçim güvenliğini altılı masa elde edecektir. Seçim güvenliğinin vazgeçilmez olan unsuru da ıslak imzalı sandık tutanaklarıdır. İstanbul seçimlerinde, son İstanbul seçimlerinde İmamoğlu'nun kazandığı seçimlerde ıslak imzalı tutanakların ne kadar anlam ifade edildiği net bir şekilde ortaya çıktı. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'de iki yüz bine yakın sandık var. iki yüz bin sandığın ıslak imzalı tutanağı altılı siyasi partinin elinde olduğu an zaten hiç kimsenin itiraz etme şansı olmayacaktır. Geçmiş dönemlerde evet buna e, başvurdular. Bazı işte kırsal kesimlerde farklı oyunlar döndü, doğrudur. Ama şu an biz zaten altılı siyasi masa olarak da iki yüz bin tane E, sadece bir kişi değil, belki bazı sandıklarda üç beş kişi olacak sandık görevlisini şu an atamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de yirmi bir yıldır siyasetle iktidar olmayı ve siyasi iktidar gücünü elinde tutan AK Parti iktidarını ilk seçimlerde çok açık bir farkla yollayacağımızı herkes şahit olacak inşallah.
Evet, şimdi tabii bir de Ekrem İmamoğlu meselesi var. Yargının e, siyasete alet edildiği tartışmaları var ve Ekrem İmamoğlu'na verilen ceza var. Bu da çok tartışılıyor. E, bir de dolayısıyla altılı masa ile ilgili dağıldı, dağılacak tartışmaları özellikle bazı medyalarda e, konuşuluyor. Bunlar neden konuşuluyor? Bu gerçekten yargı siyasi amaçla e, kullanıldığı açık bir şekilde kanıtlanabilecek mi? Bu konudaki yorumunuz ne?
Yani maalesef kaybeden, gücünü kaybeden AK Parti iktidarı dediğim gibi oyunun kurallarını devletin gücünü elinde tutarak değiştirmeye çalışıyor. Ama beyhuda çalışmaları bunlar. İşte son e, İmamoğlu'nun seçim, seçildiği seçim, e, Mansur Yavaş'ın seçildiği seçimler aslında buna güzel bir örnek. Halk ciddi anlamda tokatı iktidara vurdu. Şimdi iktidar anlaşılan hala bundan tövbe etmemiş ki yine farklı yollara başvurmaya çalışıyor. Bu sefer adalet mekanizmasına başvuruyor. Orada kurduğu bir vesayetçi yapı var. O vesayetçi yapıyla da hukuka bir müdahaleler ediliyor hakimler ve savcılar üzerinden. İmamoğlu'nun kararı siyasi bir karardır. Net bir şekilde ortada. Yani e, ben Devlet Bahçeli'nin Sayın Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'ın da Devlet Bahçeli'ye sarf ettiği cümleleri ele aldığında bence İmamoğlu'nun bahsettiği cümleyi e, gündeme almamız bile doğru olmaz. Yani onların e, cümlelerini gündeme aldığımızda ne kadar işin vahim olduğu zaten ortada olur. Veya e, Sayın Erdoğan'ın kadınlar için kullandığı cümlenin e, adalette bir karşılığı olmadı. Dolayısıyla çok açık bir şekilde e, hakimler, savcılar maalesef e, siyasilerden emir alabilecek bir noktaya geldi. Başka bir konu benzer olduğu için bunu ifade ediyorum. Çünkü aynı şeyi benim bölgemdeki insanlar da yaşıyor. Şu an ülkenin ikiye bölünmüş durumda Türkiye Cumhuriyeti ülkesi, devleti. Nedir bu? Güneydoğu, Doğu'da kayyumlar atanmış. Batı'da ise seçilmiş belediye başkanları görevine devam ediyor. Yani iki, ülke ikiye bölünmüş durumda. Ee, o kayyumlar atamadan önce de hiçbir kesinleşmiş mahkeme kararı olmadan kayyumlar atandı. Veya Sayın Demirtaş'ın da mevcut hukuki durumu ele aldığımızda işin her tarafından siyasi bir yaklaşım olduğu ortaya net bir şekilde çıkıyor. Yani biz aslında e, altılı masa olarak ve Gelecek Partisi olarak ülkeyi e, adalete yapılan müdahaleleri, hakimleri ve savcı, adalete yapılan müdahaleleri engelleyeceğiz. Hakimlerin ve savcıların da özgür e, karar vermelerini sağlayacağız. Onlara özgürlük getireceğiz. Hukuka ve adalete özgürlük getireceğiz. Şu an ülkede ciddi bir vesayet yapısı var yani. Ee, AK Parti dediğim gibi bu vesayet yapılarıyla seçimleri yönlendireceğini ve iktidarda güçlü kalacağına inanıyor. Ama aslında e, bir şiirle Cumhurbaşkanlığı yolu açılan Tayyip Erdoğan kendisine açılan bütün kapıları o yollardan geçtiği için söylüyorum, en iyi bildiği için kendisi de o kapıyı kapatmaya çalışıyor. Yani geldiği yolu en iyi bilen Sayın Erdoğan'ın kendisidir. O yollardan da başkalarının geçmesini engelleyecek mekanizmalar kurmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi bunlar beyhude çalışmalar. Nasıl ki ikinci İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde ciddi bir farkla kazanılmışsa, bu hukuka yaptığınız her müdahale vatandaşta sert tepkilere yol açacağını çok rahat görüyoruz.
Evet, şimdi bir de kamuoyunda şöyle bir, daha doğrusu e, insanların konuştuğu bir söz e, olarak e, sorayım. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, sürekli Bahçeli'nin evine gidiyor ve istişareyi, Cumhur İttifakı istişaresini orada yapıyor. Bu istişarede e, küçük ortakları Büyük Birlik Partisi yok ama hiç e, Bahçeli'nin külliyeye gidip bu istişareyi yaptığına da tanık olunmadı. Bunu da, bu da konuşuluyor. Bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Yani bir kere AK Parti'yi e, M H P vesayetinden biz kurtaracağız. Bir eski AK Parti olarak kendimizi de buna borçlu hissediyoruz. O tabana borçlu hissediyoruz. Çünkü şu an Devlet Bahçeli e, AK Parti üzerinde bir vesayetçi yapı kurmuş durumda. Tabiri caizse Sayın Bahçeli'nin AK Parti'ye bir kayyum olarak atandığını da söyleyebiliriz. Ülkede şu an AK Parti iktidarı yok. Ülkede AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi ve Vatan Partisi'nin ortak bir koalisyonu sonucunda yönetilen bir iktidar var. Yani sadece AK Parti iktidarı demek bence M H P ve Büyük Birlik Partisi'ne ve Vatan Partisi'ne e, büyük bir haksızlık olur yani. Kaldı ki Doğu Perinçek'in Ergenekon, Balyoz olaylarıyla ilgili Silivri cezaevinde yaptığı açıklamalar giderken Sayın Erdoğan'a sarf ettiği cümleleri benim burada edebim, ahlakım müsaade etmez bunları söylemeye. Ama ne oldu da Doğu Perinçek şimdi AK Parti'yi ben yönetiyorum, Tayyip Erdoğan benim dediğimi yapıyor, Vatan Partisi iktidarda, Vatan Partisi'nin e, e, söylemleri, projeleri şu an iktidarda uygulanıyor demeye başladı. Ne değişti? İşte değişen şu. Vatan Partisi şu an ülkeyi yönetiyor. Ama maalesef Erdoğan bunu bile e, dediğim gibi kabul edebilecek duruşlar sergilemekten bile çekiniyor. Ancak M H P ile maşallah zaten epey bir birliktelik devam ediyor. E, Oysa ki Sayın Bahçeli'nin Erdoğan'a söylediği sözler, Erdoğan'ın Sayın Bahçeli'ye söylediği sözleri biz burada dediğim gibi yine bizim edebimiz ve ahlakımız yetmez bunları söyleme. Biz bunları doğru görmüyoruz. Ha şu olması gerekiyor. M H P'nin de eğer bu iktidarın ortağıysa o zaman hakkını vermesi gerekiyor. Yani şu an iktidarda M H P'ye ait bir bakan var mı?
Bazı bakanların M H P'den emir aldığı iddiaları var. Bunlar doğru mu? E eğer iktidarda M H P'nin bir bakanı yoksa o zaman mecliste vermiş olduğu destekler üzerine çıkan bu kanunlarda hiçbir sorumluluk almamış oluyor. Yani resmi bir sorumluluğu yok. E, şu da olabilir belki ileride e, M H P ileride AK Parti diyecekler hayır biz sizi e, desteklemedik, hiçbir bakan da vermedik diyecekler.
Nitekim daha önce açıklama yaptılar biz muhalefet.
Topun, topun tamamını da iyi kötü bir şey olduğunda topun tamamını da AK Parti'nin kucağına atmış olacaklar yani. Burada önemli olan konu şu, e, halkın bilmesi gereken konu. Şu an ülke yıllardır Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle beraber AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi ve Vatan Partisi koalisyonuyla yönetiliyor. Hani diyorlardı ya Cumhurbaşkanı hükümet sistemi geldiğinde koalisyonlara son verilecek. Hayır. Şu an bal gibi bir koalisyon var ve Tayyip Erdoğan da e, Bahçeli'nin vesayetinde biz e, AK Parti bu vesayetten biz kurtaracağız. Ülkeyi de Bahçeli'nin vesayetinden biz kurtaracağız. E, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin ekonomik, sosyal, kültürel alanda devrimler sağlayacağını, işte bu fakire oy verirseniz Cumhurbaşkanı hükümet sistemi gelirse bu ülke uçacak dediler. Ama maalesef başımıza ne geldiyse Cumhurbaşkanı hükümet sisteminden sonra geldi. Şu an kasalar boşaltılmış durumda. Belli bir zümrenin e, himayesi altında Türkiye. Egemenlik hakkımız şu an birileri tarafından gasp edilmiş durumda ve ulusal çıkarlarımız ayaklar altında. Dolayısıyla biz ülkeyi özgürleş-, yeniden özgürleştirmeyi düşünüyoruz. Bunun için de biz farklı siyasi partiler bir araya geldi ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinden sonra Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra ilk defa farklı siyasi partiler aynı ortak e, düşünceler için bir masa etrafında toparlanmış ve ülkeye demokrasinin, özgürlüğün ve insan haklarının özgür kılması noktasında ortak bir duruş sergiliyorlar. Ve altılı masada iktidara büyük adımlarla yürüyor.
Son onu soracaktım. Altılı Masa şimdi Gelecek Partisi e, nezdinde toplanacak. Sayın Genel Başkan Davutoğlu da evet, dolaşıyor.
Ev sahipliği evet.
Bir, bir sorun var, problem var konuşuldu. Son onunla ilgili bir de adaylık konusunda düşünceniz nedir?
Yani altılı masa şunu yapmaya çalıştı. Bu çok önemli bir şey ve bunu izah etmekte işte sizler sağ olun basın mensubu olarak bizlere söz veriyorsunuz ama biliyorsunuz havuz medyası diyelim, iktidarın havuz medyası maalesef kendisi dışında olan hiçbir muhalif partilere söz hakkı bile vermiyor ve kendimizi izah etmekte zorlanıyoruz. Sizlere bu anlamda teşekkür ederiz. Altılı Masa'nın amacı aslında şu an hasıl oldu. Neydi amaç? Biz bütün musibetlerin ve sorunların bu ülkede yaşanan son, son altı yedi yılda yaşanan en büyük problemlerin sebebi olarak Cumhurbaşkanlık hükümet sistemini görüyoruz. Dolayısıyla altılı masa bir araya gelerek rejim değişikliğine karar verdi, sistem değişikliğine karar verdi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tarihe gömeceğiz. Tek adam rejiminden ülkemizi kurtarıp bağımsızlığımızı ilan edeceğiz. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmiş olacağız. Dolayısıyla önümüzdeki seçimde liderler oy almayacak. Kimin olduğunda aslında bir önemi yok. Önümüzdeki seçim sistem ve rejim oylamasıdır. Ya tek adam rejimi devam edecek, millet buna karar verecek. Dolayısıyla bu musibetler ve sorunlar tıkanmaya başlayacak ve artık bir kör düğüm oluşmuş olacak. Ya da özgürlüğüne karar verecek, güçlendirilmiş parlamenter sistem gelecek. Şu an zaten altı siyasi parti güçlendirilmiş parlamenter sisteme nasıl geçeceğini, hangi anayasa maddelerinde değişiklikler yapılacağını, bununla ilgili yasama, yürütme ve yargının nasıl bağımsız ekler haline geleceğini, meclisin asli görevinin neler olacağını ve Cumhurbaşkanı'nın neler, hangi yetkilerle icra yapacağıyla ilgili bir uzlaşı yaptı ve bu ay Gelecek Partisi'nin ev sahipliğinde onuncu toplantısını yapacak. Muhtemelen Ocak ayının sonunda son toplantısını yaparak, tabii son toplantısını yaparak sistemin geçişinin bütün temelleri, fikirler oluşmuş olacak.
Aday o zaman mı açıklanır?
Ondan sonra bir önemi olmayan, yani aslında kimin aday olacağının önemi olmayan, çünkü dediğim gibi sistem oynanacak. Yani biz şunu yapmaya çalışmıyoruz. Ya bizim zaten eleştirdiğimiz tek adam. Tek adamın karşısına tek adamı koymak altılı siyasi partinin işi değil. Yani biz bir Tayyip Erdoğan'ın yetkisiyle birini Tayyip Erdoğan'ı indirerek oraya getirmiyoruz. Tam tersine bizim getireceğimiz kişi sistem ve fikrin geçişiyle ilgili olacaktır. Tek adamın karşısında tek adamı değil, fikirlerimizi ve Türkiye için hayallerimizi ve projelerimizi koyacağız. Yani kurumsal bir yapı koyacağız. Onun için kimse altılı masadan şunu beklemesin. Tek adamı aşağı indireceğiz, başka bir tek adam getireceğiz. Hayır, altı tane siyasi parti bu ülkeyi kendi seçmenlerinin hassasiyetiyle yönetmek için buraya, bu yola girdi ve sonuçlandırıyoruz. Dolayısıyla aslında Ocak ayından sonra altı siyasi parti lideri ya kendi içinden birine seçecektir, öyle bekliyoruz, ya da dışarıdan birini seçecektir. Ama aslında asıl amaç gerçekleşti. Altı partide güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeye karar verdi. Velev ki diyelim ki tek adayda da anlaşmadılar. Örneğin diye bunu söylüyorum. İki aday oldu, üç aday oldu. Çok önemi yok bunun. Her halükarda ikinci turda,
İki aday, üç aday derken bir cumhurbaşkanı, diğerleri yardımcısı şeklinde.
yani hayır, mesela şu an diyelim ki,
Bugünkü sistemde iki tane olmaz da.
yani şu, şu açıdan söylüyorum. Yani altı siyasi parti kendi içerisinde iki aday da çıkartabilir Cumhurbaşkanı adayı.
Ha, iki ayrı aday.
Vele, evet, velev yani bu beklenen bir şey değil. Çünkü A planımız da B planımız da altı partinin tek aday çıkartması yönünde.
Ama tek aday çıkartmaması da bu partilerin bir araya gelmesine helallik
Yani içindeki partiler ayrı kendi kendilerine de aday da çıkarabilirler.
aday çıkartabilirler.
Anlaşarak altı.
Evet, sonuçta ikinci tura kalması durumunda hepsi zaten birlikte hareket edecekler. Önemli olan dediğim gibi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimi ayrı yapılacak, Cumhurbaşkanı ayrı seçilecek. Zaten meclis seçimlerinde bir ittifak olabilir de olmayabilir de. Yani şu an mesela örneğin Gelecek Partisi olarak biz hiç kimseyle, diğer siyasi partiler de aslında bir seçim ittifakı yapmış değiller. Altı siyasi partinin bir araya gelmesi bir seçim ittifakı değildir. Altı siyasi partinin bir araya gelmesinin sebebi başta dediğim gibi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişle ilgili bir anlaşmadır, bir uzlaşıdır, bir birlikteliktir. Asıl görev tek aday çıkartmak da değildir. Ama elbette ki tek bir aday çıkartmayı da gönüller de istiyor. Bunun üzerinde de altı parti de bunu yapmaya çalışıyor. Kimin aday olması konusunda da altı partinin altı lideri de bu adaylığı yapabilecek kabiliyete, bilgi birikime sahiptir. Ve altı partinin göstereceği aday da her parti içinde kabul göreceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla adayı konuşmak tek adamın istediği bir şeydir. Çünkü tek adam gidip tek adam gelecek bir sistem konuşulduğu için bu o yöne çekmektedir. Altılı siyasi partinin misyonu da tek adam getirmek değildir. Yani bu daha önemli her şeyden.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Size de hayırlı yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkürler.